Merhaba sevgili gençler, Orbital Yayın A Y T Kimya branş deneme çözümlerine devam ediyoruz. Artık sona doğru yaklaştık. yirmi dördüncü denemedeyiz. Hemen soru çözümümüze başlayalım. Hemen bir sorumuza baktığımızda manyetik kuantum sayısı M L sıfır olan en fazla on dört elektronu bulunan temel haldeki nötr haldeki bir X element atomu ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Hemen elektron dizimini yazarsak gençler M L sıfır olan toplamda on dört tane elektron olacak. Şuraya yazalım bakın. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı diye böyle devam edeceğiz. Burada M L, L değerleri zaten sıfır, bir, iki, üç olduğunu biliyorsunuz. Yani baktığımızda S, P, D, F orbitallerimiz var ve M L değeri de L'ye bağlı olarak değişiyor. S'ler tekli olduğu için S orbitallerinin direkt M L'si sıfır diyoruz. Ama P'ler üç tanedir. O yüzden bunlara eksi bir, sıfır, artı bir diyoruz. D'ler beşlidir. E bunlar da eksi iki, eksi bir, e, baktığımızda sıfır, artı bir, artı iki diyoruz. F'ler de yedi tane ve bunlar da eksi üçten artı üçe kadar değerli kalıyor. Dolayısıyla burada M L sıfır olan dediği için gençler S orbitallerinin hemen burada iki S orbitalinin yine M L'si sıfırdır. Yani bunlar sıfırdır. E, P orbitalleri üç tanedir. Bunlardan bir tanesi eksi bir, bir tanesi sıfır, bir tanesi artı birdir. Yine, yine üç S orbitali de bir tane olduğu için tek, e, olduğu için M L'si sıfır diyoruz. P orbitalleri üç tane. Yine eksi bir, sıfır, artı bir diyoruz. Burada baktığımızda gençler M L sıfır olan on dört elektron olması gerekiyor. Hemen elektronları içerisine şöyle doldurursak iki, dört, altı, sekiz, on. Yani devam etmemiz gerekiyor. Hemen yazmaya devam ettiğimizde de gençler say say para say para say de yazdığım için buradan üç P'den sonra dört S iki gelecek. Sonra üç D geliyor. Yani dört S orbitalimiz var. O da sıfırdır. E, D orbitallerimiz var. Buraya da beş tane hemen yapalım. Ve elektronları da yazdığımızda bakın gençler iki, dört, altı, sekiz, on tane vardı M L sıfır olan on iki oldu. on dört olması için ise gençler önce birer ve Hund kuralına göre bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde yazdığımız üç D beş yazmış oluruz ama M L'si sıfır olan on dört elektron olmamış oluyor. Yani burada hemen şunları da eksi iki diyelim. Eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki gibi düşünün. Dolayısıyla sıfır olan bir tane daha yazalım. Yani, e, M L sıfır olan on dört elektron olması için gençler en az üç D'nin altı olması gerek. üç D altı ile biten bir dizilimde M L'si sıfır olan on dört elektron olabilir. Tabii ki bu olasılık gençler yani olmayabilir. Buradaki elektronun, e, başka orbitalde olma ihtimali de var. O yüzden de gençler bu tür sorularda olasılık var. Yani baktığınızda üç D altı ile bitiyorsa, e, on dört tane oluyor. Ama burada olmayabilir diye söyleyelim ve burada en fazla on dört elektron bulunan diyor. Şimdi burada baktığımız zaman on dört tane yerleştirmiş oldunuz ve ancak burada devam ettiğimiz yani üç D altı ile bittiğini varsaydığımızda olabilir. Yani burada bir olasılık olduğu için burada kesinlik yok. Yine devam ettiğimiz üç D yedi de olsa yine buraları doldurduğunuzda gençler bir, iki, üç, dört, beş şeklinde tamamen doldurduğunuzda üç D on olsa da yine, yine on dört tane oluyor. Yani M L'si sıfır olan en fazla on dört elektron bulunan atom üç D altıda da olabilir, üç D yedide de olabilir, üç D sekizde de olabilir, üç D dokuz, üç D onda da olabilir diye söyleyelim.
Aynı şekilde devam ettiğimizde dört P ikiye kadar yazdığınız zaman da yani dört P'de burada eksi bir sıfır artı bir olduğu için gençler belki de dört P ikidir ve elektronlar eksi bir ve e, artı birdedir diye söyleyelim. Yani sıfırda olmayabilir. Yani burada soruda gençler e, bir soru işareti var diye söyleyeyim. Çünkü M L sıfır olan en fazla on dört elektron bulunduran diyor. üç D altıda da olabilir, üç D yedide de, yani hangisi olduğunu çok emin değiliz diye söyleyeyim. O yüzden burada bir soru işareti var. Yani üç D on e, şeklinde hemen şöyle üç D onu da dolduralım. Bakın üç D ona göre yaptığımızda yine e, baktığımızda M L'si sıfır olan toplam on dört tane elektron oluyor. dört P ikide de yine aynı şekilde M L'si sıfır olan toplamda on dört elektron olabilir diye söyleyelim. Yani burada olasılık olduğu için burada bir soru işareti var. Soruda teknik bir sıkıntı olduğunu söyleyeyim. Buradan cevap anahtarı da kontrol ettiğimde gençler baktığımda B şıkkı gösteriyor. Yani baktığımda dördüncü periyot iki B grubu olduğunu söylüyor. dördüncü periyot iki B grubu ne demek gençler? E, burada dizilim e, dört S iki, e, üç D on ile biten bir atomun e, baktığımız zaman dördüncü periyot e, on iki olduğu için iki B grubu deriz. Yani e, sorunun doğru cevabına göre on, üç D on ile bittiğini e, söylüyor. Yani buraya göre dizilimi söylüyor. Ancak üç D altı ile de bittiğinde de e, böyle bir nötr atomda da yine aynı şey söylenebilir. dört P iki ile bir biten bir atomda da M L'si sıfır olan en fazla on dört elektron bulundurabileceği için burada bir olasılık var. Yani soruyu hatalı diyelim gençler. Yani baktığımızda e, burada küçük bir teknik hata olduğunu söyleyelim. İkinci sorumuz yangın tüpünde diyor kullanılan maddelerden bir karbondioksit e, gazıdır. Karbondioksit gazı tüpü oda sıcaklığında yaklaşık beş yüz A T M basınç uygulanarak doldurulur ve tüpte sıvı halde bulunur. Derin dalış tüplerinde ise helyum O iki gazlarının karışımı bulunur. Helyum oda sıcaklığında yaklaşık iki yüz A T M basınç uygulanarak tüpe doldurulur ve gaz halinde bulunur demiş. Yukarıda verilen bilgiye göre yargıdan hangileri doğrudur? Ve karbondioksit gazının da kritik sıcaklığı otuz bir derece, helyum dört, karbondioksit kırk dörttür diye moleküllerinden de bahsetmiş. Hemen şıklara tek tek baktığımızda helyum gazı karbondioksit gazına göre daha idealdir diyor. Burada gençler gazları tek tek değerlendirirsek helyum ve karbondioksit gazı için her ikisi de e, baktığımızda biri soy gaz, biri de apolar olduğu için e, burada karbondioksit apolardır ve London etkileşimine sahiptir diye söyleyebiliriz. London etkileşimlerine sahipler, yani en zayıf etkileşimlerdir. Burada ideallik karşılaştırması yaparken de gençler gazlar yüksek sıcak, düşük basınç, düşük M A'da daha idealdir diyoruz. Burada baktığımızda helyum molekülü küçük olduğu için ki dört olarak vermiş. Karbondioksit kırk dörttür. Helyum molekülünün küçük olması London'un etkileşimlerinin daha zayıf olmasını sağlar. Yani London etkileşimi karbondioksit daha fazladır. Etkileşimin çok olması daha gerçek olduğunu gösterir. Biz ideal gazlar için aralarında etkileşim olmayan gazlar diyoruz. Yani baktığımızda helyumun daha ideal olduğunu söyleyebiliriz. Yani helyum gazı karbondioksit daha idealdir diye söyleyeyim. Burada molekülün küçük olması bize bunu zaten söylüyor. Karbondioksit bileşiğinin yoğun fazla tanecikler arası çekim kuvveti daha fazladır diyor. Burada London etkileşimi karbondioksit fazla olduğu için daha fazladır. Doğru.
Gerçek gazlar sıkıştığında uygun basınç ve sıcaklıkta sıvılaşabilir diyor. Burada baktığımızda helyum gazının sıkıştırıldığında gaz halinde bulunduğunu söylüyordu. E, karbondioksit gazı ise sıvı halde bulunduğunu söylüyor. Yani karbondioksit sıvılaştırılabilmiş ki gerçek gazlar sıkıştırıldığında sıvılaşabiliyor diye söylüyoruz. Ama bunu sağlayabilmek için de gençler kritik sıcaklığın altında olması gerekir diye söyleyelim ki burada karbondioksitin kritik sıcaklığı otuz bir dereceymiş. Yani e, oda sıcaklığında doldurulduğunu düşünürsek de oda sıcaklığında e, karbondioksit için kritik sıcaklık eğer burada söylediği gibi otuz bir santigrat derece ise kritik sıcaklığın üzerinde ne kadar basınç uygularsanız uygulayın. E, burada gençler e, gerçek gaz ve ideal gaz kavramı burada anlatıyoruz genelde. Kritik sıcaklığın üzerindeki bir e, maddeye gaz diyoruz. Altındaki bir madde buhar diyoruz ve burada ne kadar sıkıştırırsanız sıkıştırın e, sıvılaşmaz. Ancak kritik sıcaklığın altındaki bir maddeye de buhar dediğimiz için burada karbondioksit gazı oda koşullarında yani oda sıcaklığında yirmi beş derecede kritik sıcaklığın altındadır. Dolayısıyla sıkıştırıldığında sıvılaşabilir. Yani baktığımızda gerçek gazlar sıkıştırıldığında uygun basınç sıcaklıkta sıvılaşabilir diye söyleyeyim. Buradan hepsine doğrudur diye söylüyoruz. Üçüncü sorumuz benzenin bir A T'nin dış basınç altında kaynama noktası seksen derecedir. otuz nokta sekiz gram bifenil bileşiğinin elli gram benzen sıvısı içerisinde molekül olarak tamamen çözünmesiyle bir çözelti hazırlanıyor. Oluşan çözeltinin bir A T M dış basıncı altında kaynamaya başladığı sıcaklık doksan virgül dört santigrat derece olduğuna göre bifenilin molekülesi kaç gram bölü moldür diye sormuş. Bir de gençler benzen için molar kaynama noktası yükselme sabitinin iki virgül altı olduğunu da size bilgi olarak vermiş. Yani bu gençler tipik bir kolikatif özellik sorusu ve Ö S Y M bununla ilgili çok fazla soru soruyor son yıllara baktığımızda. Burada hemen şunu düşüneceğiz. Bifenil bileşiğimiz benzen sıvısı içerisinde çözünüyor. Yani burada benzen çözücü gençler çözücü, bifenil de çözünen diye söyleyelim ve buna göre baktığımızda bir kere delta T kim böyle bir kısaltma yaparsak gençler kim formülümüz var. Burada e, K sabitini zaten iki virgül altı olarak size vermiş. Çarpı I sayısı e, iyon sayısını ifade ediyor gençler. Burada e, bifenil bileşenin size e, moleküler olarak tamamen çözündüğünü söylüyor. Yani bir olarak almanız gerektiğini söylüyor. Molalitesini ise baktığımızda bilmiyoruz. Ancak kaynama noktasının ne kadar artışa sebep olduğunu da biliyoruz. Normalde benzen seksen derecede kaynıyorken e, burada çözeltimizin doksan virgül dörtte kaynadığını söylüyor. Yani burada aradaki fark on nokta dörttür. on nokta dörtlük bir artışa sebep olmuş. Buradan e, işlem yaptığımızda molaliteyi bulabiliriz gençler. iki virgül altı ile on nokta dört arasında dört kat vardır. Yani sadeleştirdiğimizde burayı dört olarak bulmuş oluruz. Yani hazırlanan çözeltinin molalitesi dörtmüş. E, molalitenin ise e, tanımda ne diyoruz gençler? E, burada bir kilogram çözücüde çözülmüş olan maddenin mol sayısıdır. Yani çözücünün kilogramı ve çözünen molüne ihtiyacımız var. Zaten molaliteyi dört olarak bulduk. dört eşittir diyoruz.
E, burada yine bilgi olarak elli gram benzen diyor. Yani çözücümüzün e, miktarını da biliyoruz. elli gram ne yapar gençler? sıfır virgül sıfır beş kilogram yapar. elli gram. Hemen şunu değiştirdik gençler. Kilograma dönüştürmek zorundasınız. Çözünenin molünü bilmiyoruz. Hemen buradan N eşittir dersek dört çarpı sıfır virgül sıfır beşten sıfır virgül iki mol olarak bulmuş oluruz. Yani bize verilen otuz nokta sekiz gram madde sıfır virgül iki mole denk geliyormuş. Hemen gelip burada gençler sıfır virgül iki molü otuz virgül sekiz S deriz. bir molü ne kadardır? Yani buradan hemen baktığımızda işlem yapacağız. beş katı olduğu için beş ile çarptığımızda beş, beş katı olduğuna göre de otuz virgül sekizi beş ile çarparsak beş kere üç on, yüz elli, yüz elli dört. Yani yüz elli dört olarak bulmuş oluruz. Yani cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Dördüncü sorumuz tepkimeleri veriliyor diyor. Buna göre yeterince grafitten tam verimli yirmi dört gram elmas elde etmek için kaç kilojül ısı gerekir? Hemen gençler soruda grafitten elmasa geçiş yapacağız. Yani bu tepkime ihtiyacımız var. O zaman şöyle yazalım. Ee, burada e, karbon grafit olacak ve grafitten de yine elmas olacak diye söyleyeyim. Yani bu tepkime ihtiyacım var. Yukarıda hemen bakıyoruz verilen tepkimelerde e, grafit sol tarafta var. Zaten solda olması gerekiyor. O zaman bu tepkimeye dokunmuyoruz. Ancak e, elmasın sağda olması gerekiyor. O yüzden bu tepkimeyi ters çevirmemiz gerekiyor. Yani e, karbondioksit, hemen alttaki tepkimeyi ters çevirdim. Karbon, elmas ve artı O iki şeklinde artık bunu yok ettim. E, bu şekilde yazdıktan sonra bir anda işaret değiştirdik. Tepkimeyi ters çevirdiğimiz için ve bu şekilde iki tepkimeyi topladığınızda burada karbondioksit ile karbon birbirini götürür. O ikiler birbirini götürür ve böylece grafitle elmas kalır. Yani o zaman bu ikisini topladığımızda bu haliyle bu tepkimenin delta H'ını bulmuş olursunuz. Hemen baktığımızda üç yüz doksan dört, üç yüz doksan altı ile üç yüz doksan dört, yani aradaki fark ikidir diye söyleyeyim. Yani iki kilojül diye söyleyeyim. Grafitle elmasa dönüşmesi için iki kilojüllük bir ısıya gerek varmış. Ancak bu tabii ki gençler bir mol grafit için geçerli. Yani baktığımızda bir mol grafit için iki kilojül. E, soruda yirmi dört gram elmas elde etmemizi istiyor. Yani bir molden bir mol e, elde ediyoruz. Burada yirmi dört gençler karbon iki olduğuna göre yirmi dörtten iki mol demek. O zaman iki molü soruyor. O zaman bir molde iki ise iki molde dört kilojüldür diye söyleyeceğim. Cevabımız B şıkkı olur. Beşinci sorumuz tepkimesinin aynı sıcaklıklarda derişimler ve hızlarını gösteren tablo yukarıda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki hangisi yanlıştır? Deney sonuçlarına göre hız denklemi bulunması sorusu. Gençler çok e, standart bir soru tipi biliyorsunuz. Tablo sorusu. Burada hemen e, tepkime üçüncü derecedendiriyor. E, bunu yorumlayabilmek için baktığımızda hız denklemi bulmam lazım. Hemen incelediğimizde deney bir ikiyi alırsam X ve Y'nin sabit olduğunu, Z'nin iki katına çıktığını görüyorum. Z iki katına çıktığında hızın ise dört katına çıktığını görüyorum. Yani ikinin karesi. Buradan hemen diyorum ki R eşittir K çarpı Z hız denklemi kesinlikle var ve ikinci dereceden etkili. Çünkü kendisi iki katına çıktığında hız dört katına çıkıyor diye söylüyorum. Bu şekilde hemen gençler Z'nin etkisini bulmuş olduk. Benzer şekilde diğer X'in sabit olduğu bir e, örnek var mı diye baktığımda gençler e, burası sabitken bunlar sabit değil. E, dolayısıyla burada gençler e, başka ikisinin sabit olduğu ve diğerini bulabileceğiniz bir örnek yok. Ancak artık Z'yi bildiğimiz için Z'nin üzerinden gidebiliriz. Mesela Deney üç ve dördü inceleyebiliriz gençler. Deney üç ve dörtte X sabit, yani X değişmiyor. Ee, burada Z iki katına çıkmış. Hemen Z iki katına çıktığı için biz karesi etkilediğini biliyoruz. O yüzden Z'den dolayı hız e, gençler dört katına çıkacak ki baktığımızda zaten ikiden sekize çıkmış. Yani e, şuradaki e, Z'nin iki katına çıkması hız zaten sekiz çarpı on üzeri eksi ikiye çıkarmış. O zaman buradan şunu anlıyoruz. Buradaki Y'nin dört katına çıkması hıza bir etki etmemiş. Yani buradan direkt Y'nin hız denkleminde olmayacağını söyleyebiliriz. Çünkü X sabitken Z'nin iki katına çıkması hız zaten sekiz, e, dört katına çıkardı. Ve buradan e, zaten hız aynen dört katına çıktığı gibi kalmış. Yani burada Y'nin bir etkisi olmadığını anlıyoruz. Ve böylece artık X'i kolaylıkla bulabiliriz. Hemen Z'nin sabit olduğu deney iki üçe bakarsam Z sabitken e, burada X'in iki katına çıktığını görüyorum. X iki katına çıktığında dörtten sekize hız da iki katına çıkmış. Yani buradan aynı şekilde X'in de bulunduğunu ve birinci dereceden olduğunu söyledik. Böylece hız denklemini bulmuş oluyoruz. Yani R eşittir K çarpı X çarpı Z kare. Yani e, burada üçler toplamı üçtür. Yani üçüncü derecedendir. Tepki mekanizmalıdır diyor. Bulduğumuz denklemle buradaki denklem uyuşmadığına göre mekanizmalıdır. Hız denklemi K çarpı Z kare çarpı X'tir. Yani doğru. Yavaş adım tepkime denklemi X çarpı iki Z'dir diyor. Bu da doğrudur gençler. Yani bunu yazabilmem için zaten yavaş adıma bakıyorum. E, yavaş adımda da X'te iki Z var. Sabit sıcaklıkta Y derişimini arttırmak tepkime hızını arttırır diyor. Y hız denklemi yer almadığı için Y'nin derişimini arttırmak tepkime hızını arttırmaz. Yani E şıkkının yanlış olduğunu görüyoruz. Altıncı sorumuz aşağıdaki tepkimeler için yirmi beş saniye denge sabiti K bir, K iki, K üç olarak verilmiştir. Buna göre tepkimesi yirmi beş derece denge sabiti K dört aşağıdakilerden hangisidir diyor. H E S ile ilgili soru çözen arkadaşlarımız bu tür soruları çok rahat kavruyorlar. E, bu da yine H E S'e benzer bir şekilde yapılıyor. E, buradaki K dört denge sabitini arıyorsak ki gençler yukarıdaki tepkimeyi kullanıp elde edeceğiz. Hemen e, burada baktığımızda iki tane N iki O yani diazot monoksite ihtiyacım var. Hemen yukarıda arıyorum. E, şurada iki mol olduğunu görüyorsunuz. Ancak yönü e, uygun değil. Sayısı uygun ama bize bunun girenlerde olması gerekiyor. O zaman ters çeviriyoruz. Ters çevirdiğimizde buradaki on üzeri eksi otuz beş çarpmaya göre tersi alınıyor. bir bölü on üzeri eksi otuz beş oluyor. Ve yine üç mol O iki lazım. Hemen bakıyorum O iki nerede var diye. Bir kere birinci tepkimedeki O iki sağ tarafa ters çevirdiğim için gitmiş. Yani sağda O iki var. Bana solda üç mol lazım. Hemen şurayı dört ile çarparsam dört O iki ile bir O iki birbirini götürmüş olur. Ve üç O iki kalır. Yani baktığımızda e, bu tepkiyi dört ile çarpmam gerektiğini anlıyorum. Ve böylece hemen şu sayıyı da dört ile yani dört ile çarparsak buradan e, ikinin dördüncü kuvveti e, on altı çarpı on üzeri dokuz kere dört otuz altı olur. Ve iki tane N iki O dört lazım. Yukarıda bakıyorum. E, burada yine yönü gençler ters ve sayısı da eksik. iki ile çarpıp ters çevireceğim. iki ile çarpıp ters çevirirsem önce iki ile çarpalım. Yani karesini alalım. E buradan dördün dört çarpı on üzeri eksi üçün karesi on altı çarpı on üzeri eksi altı yapar. Bir de çarpmaya göre tersini alırsanız gençler buradan bir bölü on altı çarpı on üzeri eksi altı yapmış olur. Sonrasında gençler artık bu tepkileri topladığımızda alttaki tepkime oluşuyor. O yüzden de K dört K bir çarpı K iki çarpı K üçe eşittir diye söyleyelim. O yüzden bunları şimdi alt alta toplamayacağız. Çarpmamız gerekiyor. Hemen alt alta şöyle yazalım. bir, on üzeri eksi otuz beş çarpı bir bölü on altı çarpı on üzeri eksi altı çarpı on altı çarpı on üzeri eksi otuz altı diye bunları yazdık. Ve zaten on altılar birbirini götürdü. Burada yukarıda on üzeri eksi otuz altı, aşağıda on üzeri eksi otuz beş ile on üzeri eksi altı toplarsanız on üzeri kırk bir yapar. on üzeri eksi kırk bir. Buradan da artı kırk bir olarak yukarı geçeceği için on üzeri artı beş olarak bulmuş oluruz. Yani cevabımız E şıkkıdır diyoruz. Sayılar biraz büyük olduğu için belki işlemsel zorluk olabilir ama mantık olarak basit bir mantığı var diye söyleyelim. A şıkkında da tampon çözeltidir diyor gençler. Tampon çözelti sürekli unutan arkadaşlarımız olur. Tampon çözelti olması için ortamda gençler zayıf asit ya da zayıf baz ile onun konjügesinin tuzu olacak. Yani mesela örnek veriyorum. Burada H F zayıf asittir. Konjügesi bir hidrojen farkı olanlar konjüge asit baz asittir biliyorsunuz. Bu da F eksidir ve konjügesinin tuzu yani e, sodyum florür. Yani H F ile N A F e, bir e, tampon çözelti oluşturur diye söylüyoruz. Burada da gençler N H üç zayıf baz olduğuna göre N H üçün konjügesi nedir? Bazlar proton alandır. Yani konjügesi N H dört artıdır ve yanına bir tane de e, anyon yazdığımda tuza dönüşmüş oluyor. Yani zayıf bazıyla burada N H dört C ile baktığımız zaman konjügesi tuz olmuş olur. O yüzden de N H üç ile N H dört C L e, arasında oluşan e, tampon çözeltidir diye söyleyebiliriz. Burada tampon çözelti ve e, hidroliz hesaplamalarına girilmiyor müfredatta. Dolayısıyla burada hesaplama yapmayacağız. E, ancak tabi molaritelerine bakarsanız molarite eşittir M bölü V'den burada N H üçün sıfır virgül sıfır altı olduğunu söylüyor. Hacim yine sıfır virgül iki. Buradan baktığımızda sıfır virgül üç molar e, olduğunu söyleyebiliriz. Yine N H dört C L için sıfır virgül on iki bölü sıfır virgül dörtten sıfır virgül üç molar olduğunu söyleyebiliriz. Ancak burada direkt şunu söyleyebiliriz. N H üç zayıf baz ve N H dört C L de konjügesinin tuzu olduğu için burası tampon çözeltidir. Hatta bazik tampon çözeltidir diye söyleyelim. Ve e, tampon çözeltiler ne işe yarar gençler? E, ortama az miktarda asit baz ya da e, su eklendi, yani seyreltme yapıldığında e, direnç gösteren çözeltilerdir. Yani pH değişimine karşı direnç gösterirler diye söyleyelim. Çözeltideki H O iyonları derişimi on üzeri eksi yedi molardan küçüktür diyor. E, burada e, as-, e, bazik olduğu için gençler H ve O H'ı kıyaslarsak H iyon derişimi ile O H iyon derişimi eşit çıkamaz. E, çünkü bazik e, olacak tampon çözeltimiz. O yüzden de O H daha fazladır. E, eşit olduğunda gençler on üzeri eksi yedi, on üzeri eksi yedi olduğunda nötr oluyor. Ki O H'ın on üzeri eksi yediden büyük olduğunu bildiğimize göre o zaman H iyon derişimi on üzeri eksi yediden küçüktür. Yani bazik tampon çözeltilerde O H on üzeri eksi yediden büyük, H iyon derişimi on üzeri eksi yediden küçüktür. Doğru. Çözeltinin pH'leri yediden büyüktür diyor. Yine doğrudur. Bazik tampon çözelti.
E şıkkında sıfır virgül sıfır beş mol NaOH çözeltisi eklendi. Çözeltinin pH'ı azalır. Burada gençler kuvvetli baz ekliyoruz. E, kuvvetli baz eklediğinde burada pH'ı sıfır virgül sıfır beş molar, mesela sıfır virgül bir molar olsa on üzeri eksi bir molar olur. Yani pH'ı bir olur, pH'ı on üç olur. Yani, e, pH, e, on dörde yakındır. Tampon çözeltimizle kıyasladığımız zaman, e, tampon çözelti pH'ı daha küçüktür diye söylüyorum. Burada NaOH eklediğimizde pH'ı azalır değil, tam tersi artar, yani artar diye söylüyorum. Tabii ki burada artar derken, e, az miktarda eklediğimizde direnç gösterecek. Yani çok, e, belirgin bir artış olmayacak ama, e, az da olsa artar diye söylüyor. Çok az da olsa artar. Burada bir kere azalır dediği için direkt yanlıştır diye söyleyebiliriz. E, sıfır virgül sıfır beş mol H C L çözeltisi eklendiğinde çözeltinin pH'i azalır diyor. Asit ekliyorsunuz. Dolayısıyla yine direnç gösterecek değişmesine karşı. Çünkü çift yönlü çalışan bir sistem gençler. Asit eklediğinizde asit ve baz eklediğinizde ters yönde çalışarak sistemin, e, pH'ini korumaya çalışıyor. Burada da kuvvetli bir, e, asit ekliyoruz, e, ve pH'ı, e, direnç gösterdikten sonra azalacak diye söyleyeceğiz. Yani az da olsa, e, az, yani miktara bağlı olarak değişir. Çok az miktarda eklediğinizde pH'te az da olsa küçük bir azalma olur ama çok eklediğinizde zaten direkt azalır diye yorum yapabiliriz. Yani olur. Diğerinde ise artar, e, kısmı, yani diğeri arttıracak, biri de azaltacak etkiye sahip. Burada ikisinin azalır dediği için E şıkkına yanlıştır diye söyleyebiliriz. Sekizinci sorumuz dengesi için yirmi beş derecelik K Ç değeri ve yetmiş derecelik K Ç değeri verilmiş. Katısı dengede olan X Y su çözeltisinde sıcaklığı arttırılırsa aşağıdaki hangisi artmaz? Buharlaşma ihmal edilecektir diyor. Hemen gençler burada şunu düşünelim. Sıcaklık arttırıldığında K Ç Ç değerinin arttığını görüyoruz. Yani K Ç Ç, e, sıcaklıkla, e, doğru orantılı olarak artmış. Yani baktığımızda, e, sıcaklık artması K Ç'nin artmasını sağlamış. Burada hemen şunu anlıyoruz. K Ç sıcaklık doğru orantılı da olabiliyor biliyorsunuz. K Ç sıcaklıkla ters orantılı da olabiliyor. E, sorumuz da doğru orantılı. Doğru orantılı olduğu zaman ne diyorduk gençler? Endotermiktir. Yani burada X Y tuzun çözünmesi endotermiktir. Yani ısıyı hemen buraya yapıştırdık. E, endotermik çözünmeye sahip bir tuzumuz var ve sıcaklık arttığında denge sağa kayar, iyon çarpımı arttığı için K Ç artar diye de yorum yapabiliriz. Yani deneme yanılmayla da bulabilirsiniz ama zaten endotermik olduğu için endodaki doğudan doğru orantılı olduğunu hatırlarsınız ve sıcaklığı arttırıyoruz hemen. Sıcaklık burada arttırdığımda denge sağa kayacak. Sağa kaydığı için de, e, iyon derişimleri artacak. E, katı miktarı azalacak diye söyleyelim. X Y katısının çözünürlüğü, e, artmazı arıyoruz gençler. X Y denge sağa kaydığı için çözünürlük artar. Yani dengeyi sağa kaydırdığı için artar. X Y katısının mol sayısı azalır. E, çünkü denge sağa kayınca daha fazla çözünecek. O yüzden de X Y katısının mol sayısı azalır. Burada artmaz dediği için cevabı B şıkkı olarak bulmuş olduk. Çökelme hızı ve çözünme hızı gençler sıcaklık arttıkça iki yönlü de artar. Yani çökelme hızı da artar, çözünme hızı da artar diye söyleyeyim. Yukarı doğru ok yapalım gençler. Burada yukarı doğru çözünürlük artar diyelim. X artı iyon derişimi denge sağa kaydığı için X artı iyon derişimi artar. Çözünme hızı yine artar diye söyleyeceğim. Yani burada cevabın B şıkkı olduğunu görmemiz gerekir.
Dokuzuncu sorum, seyreltik sülfürik asit çözeltisi platin elektrotlar elektroliz ediliyor. Devreden yeterli miktarda yük geçtiğinde yargılanan hangileri yanlış olur? Hemen gençler bu sülfürik asidi şöyle düşünelim. Bir kabın içerisinde elektroliz ettiğimizde H artı ve S O dört eksi iki iyonları var. Sulu çözelti ki H artı sudan gelen H ve O H'ları da düşünürseniz, yani elektroliz ettiğinizde kabın içerisinde H artı katyonuyla sülfat ve hidroksit iyonları var diye söyleyebiliriz. Ve e, suyun elektrolizinde de gençler bildiğiniz üzere Hofmann voltametresi elektroliz yapıyoruz. Laboratuvarda genelde öğrencilere gösteriyoruz. E, asit, e, suyun e, içerisinde otoionizasyon çok düşük olduğu için H artı ya da O H eksi iyonları, o yüzden de sülfürik asit katılır, yani asit katılır ve e, burada e, iyon sayısı arttırılır ki H ve O H e, etkileşimi artsın diye söyleyelim. Burada soruda da yeterli miktarda yük geçti ne diyor? Katotta tepkimesi gerçekleşir. Burada baktığımızda gençler katyonlar katoda giderler. Dolayısıyla H artılar katotta H iki olarak açığa çıkar diye söylüyoruz. Yani bu doğrudur. Başka bir olasılık zaten yok. Aynı koşullarda seyreltik sülfürik asit çözeltisinin elektrik iletkenliği saf sudan daha azdır diyor. E, bu yanlış olmuş gençler. Tam tersi e, sülfürik asit çözeltisinin iletkeni saf sudan daha fazladır diye söyleyelim. Katotta açığa çıkan H iki gazın hacmi aynı koşullarda anotta açığa çıkan O iki gazın hacminin iki katıdır diyor. Zaten suyun elektrolizinde hep ne diyoruz gençler? H iki O'da H iki artı bir bölü iki O iki. Yani Hofmann voltametresinde işte sağ kol ve sol kollara baktığımızda ya da anot katot kollarına baktığımızda ikiye bir hacimde biriktiğini görüyoruz. Burada e, H ikinin hacmi bir litre ise O ikinin hacmi sıfır virgül beş litredir diye söyleyebiliriz. Yani hacimsel olarak iki kat vardır diye söyleyelim. H ikinin hacmi e, O ikinin hacminin iki katıdır doğru. Yani buradan bir ve üçe doğrudur. Yanlış aradığımız için de cevabı B şıkkı olarak işaretliyoruz. onuncu sorumuz denklemi için yargıların hangileri doğrudur? Hemen baktığımızda gençler redoks tepkimesidir diyor. Burada değerli değişen var mı diye baktığımızda zaten tek başına iyotu görünce eksi birden sıfıra hemen değerlinin değiştiğini görüyorsunuz. Yine dört kere eksi sekiz mangan artı yedi olduğunu görüyorsunuz. Burada değerli değişen elementlerimiz var. Dolayısıyla redoks tepkimesi, yani indirgenme yükseltgenme olayı var. I eksi yükseltgenmiştir diyor. Eksi birden sıfıra yükseltgenmiştir. Doğru. M N O dört eksi indirgendir diyor. E, burada e, mangan yediden ikiye indirgenmiştir. Yani e, indirgen değil yükseltgendir demesi gerekir. Çünkü M N artı yediden artı ikiye gittiğine göre indirgenmiştir. Buradan doğru aradığımız için de bir ve ikiye doğrudur diyoruz. on birinci sorumuz etilen molekülünde oluşan sigma pi bağları aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Buna göre yargıların hangileri doğrudur? Hemen öncülere baktığımızda C H sigma bağı S P kare S ölçmesi sonucu oluşmuştur diyor. Burada gençler modelleme etileni zaten e, biliyoruz ki şöyle hemen düşünelim. İki tane hidrojen e, şurada yine iki tane hidrojeni bu şekilde yazdık. Ve buradaki modellemede de burada yeşil olanlar hidrojenleri temsil ediyor.
diye söyleyelim ve e, burada karbonlarımız var. Karbonlar arasında bir tane sigma bağı, bir de dik konumda olduğu için pi bağı olduğunu görüyorsunuz. Yani buradaki pi bağı gençler e, p orbitallerin ekseni dik konumda olmasıyla oluşur. Mavi olanlar pi bağını oluşturuyor bir tane. Burada e, pembe olanlar da yine sigma bağını oluşturuyor diye söyleyelim. Ve burada karbon gençler e, S P kare hibritleşmesine sahip. S P kare, S P kare. O yüzden C H bağları hidrojenle S ile katılacağı için S P kare S. Yani buradaki bağın örtüşmesi S P kare S'dir. Yani doğrudur. Pi bağı karbon atomlarının hibritleşmeye katılmayan yarı dolu p orbitalin örtüşmesi sonucu oluşur diyor. Burada gençler pi bağları e, hibrit orbitalleriyle oluşmaz. Pi bağlarıyla oluşur ki burada da p orbitallerin örtüşmesi sonucu oluşur dediği için doğru. Karbon karbon sigma bağı S P kare hibrit orbitalin uçuca örtüşmesiyle oluşur diyor. Baktığımızda gençler karbonlar S P kare, S P kare. Yani hibrit orbitalleri var ve e, karbonla karbon arasında iki tane hibrit orbitali uçuca örtüşerek ki burada gördüğünüz gibi uçuca örtüşerek diye söylüyoruz. Burada uçuca deyince e, sigma bağları, yan yana deyince de e, gençler pi bağları aklınıza gelsin diye söylüyorum. Yani bu da doğrudur. Cevabımız E şıkkıdır diyoruz. on iki soru doymamış yapıdaki X Y organik bileşiklerle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Buna göre X Y bileşikleri aşağıda hangisidir diye sormuş. Yani baktığımızda uygun koşullarda X'in bir mole bir mol su katında alkol oluşmaktadır. Uygun koşullarda Y'nin bir mole bir mol su katında keton oluşmaktadır diyor. Burada gençler biraz belki ezber oluyor ama e, su katıldığında alkol oluşursa aklımıza alken gelmesi gerekir. Yine aynı şekilde e, su katıldığında keton oluşuyorsa burada da gençler aklımıza alkin gelecek ki alkinlerde iki olasılık var gençler. Alkinlerin ilk üyesi olan, yani en küçük üyesi olan asetilen. Yani diğer bir C iki H ikiye su kattığımız zaman asetaldehit oluşuyor. Yani aldehit oluşuyor. E burada e, diğer e, alkinlere katıldığı zaman diğer alkinler diyelim. Diğer alkinlere su katıldığı zaman da enol beta tautomerisi dediğimiz olay oluşuyor. Tabi tautomeriden sorumlu değilsiniz ama burada ne oluştuğunu bilmeniz gerekir. Alkinlere su katıldığında da keton oluşuyor diye söyleyeyim. Burada keton dediğine göre e, asetilen olmadığını söyleyeyim. Ancak burada zaten şıklarda e, direkt genel isim olarak vermiş. Yani alkanlara zaten katılma olmuyor gençler. Direkt iki şıkkı eledik. Yine burada alkan olduğu için e, katılma olmayacak. Burada ilkine alken ve ikincisine de alkin diyebiliriz. Yani cevabımız B şıkkıdır diyoruz. on üç sorumuz fonksiyonel grup bulunduğu organik bileşiğe belirli özellikleri kazandıran ve tepkimede etkin rol oynayan atom ya da atom gruplarıdır. Buna göre aşağıdaki organik bileşiklerde hangisinde bulunan fonksiyonel grup yanlış verilmiştir diyor. Hemen baktığımızda gençler C H üç N H iki. Hemen şıklarda baktığımızda gençler burada hemen şu N H ikiden dolayı buna fonksiyonel grup diyebiliriz. Yine B şıkkında C H üç C O C H üç. E, yine baktığımızda burada gençler e, şurası C O'yu şöyle gösterelim.
Yani R, C, O, R yapısı gençler. Bu bir ketondur. Burada baktığımız zaman şurası karbonil yapısı, e, fonksiyonel grup oluyor. Yani şurası fonksiyonel gruptur. Şurada bir çizgi var gibi düşünün. Yine C H üç C H iki nitro grubu var. N O iki nitro fonksiyonel gruptur. C H üç C H iki C L yani R X yapısı buradaki halojenimiz fonksiyonel gruptur. C H üç C O H burası ise karboksil yapısı gençler. Yani O H alkollerdeki fonksiyonel gruptur. E, dolayısıyla bu bir alkol, yani karboksilik asit olma, yani karboksil asit olduğu için, alkol olmadığı için bu yanlış verilmiş diye söylüyorum. Burada direkt C O H demesi gerekirdi. Yani E şıkkının yanlış olduğunu söyleyelim. Böylece bu soruyla beraber gençler yirmi dördüncü denemeyi de tamamlamış olduk. Bir sonraki kimyabilen videosunda görüşmek üzere.